Ankara bugün adrenalin dolu bir gün yaşadı. Dünyanın ilk seyyar paraşüt atlama kulesinden kendilerini boşluğa bırakan Ankaralılar heyecan ve keyfi bir arada yaşadı. O heyecanı yaşayanlar arasında arkadaşımız Erdinç Özyılmaz da var.
Müthiş bir heyecan.
Yerden metrelerce yükseklikteki kuleden kendilerini boşluğa bıraktılar, adrenalini zirvede yaşadılar. Başkentte bir alışveriş merkezinin bahçesine kurulan seyyar atlama kulesi, paraşütle atlamayı seven ya da denemek isteyenlere heyecanlı dakikalar yaşattı. Açıldığında yaklaşık on üç katlı apartman yüksekliğine ulaşan kırk metrelik seyyar atlama kulesine kısa bir asansör yolculuğu sonrası çıkılıyor.
Asansör yolculuğu yaklaşık üç dakika sürdü. Şu an kırk metre yükseklikte kulenin tepesindeyiz. Heyecanın şu dakika itibariyle başladığını söyleyelim ama atlayışta bize iki uzman paraşütçü de yardımcı olacak. Müthiş bir heyecan.
Ve işte o heyecanlı anlar. kırk metre yüksekten kendini boşluğa bırakan Ankaralılar da adrenalin tavan yaptı.
İlk adımını attığında zaten boşluğa atıyorsun kendini.
Yamaç paraşütü yapmıştık ama bu tabii daha zevkli.
Hareketli kule işte bu tıra bağlı ve yaklaşık kırk iki tonluk bir ağırlığa sahip bu sistem. on dokuz ay Ar-Ge çalışması sürdü. Türk mühendislerinin imzası var ve bu sistemin üretilmesi de on altı aylık bir zamana yayıldı.
Bir de cesaretini toplayamayanlar, yani tanıtım atlayışlarını meraklı bakışlarla izleyenler vardı. Onlar da heyecanlarını gizleyemedi.
<laughs> Atlayacaklar mı onu bekliyorum.
Öyle mi?
Benim yükseklik korkum var.
Öyle mi?
Evet.
Ama yine de denemek istiyorsunuz.
Yine de deneyebilirim yani.
Actionfly adı verilen kule otuz Ağustos günü Ankaralılarla buluşacak.
Ciddi bir ameliyat geçirmemiş kişiler, akli dengesi yerinde olan kişiler, alkolsüz olan kişiler, bunların hepsi atlayabilir.